Herkese cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyisiniz? Ben deyim. Bugün sizlerle Kafa Topu iki ile karşınızdayım. Yeni karakterim Lady Harlan'la maçlar atacağım. O zaman herkese iyi seyirler. Şimdi yüzümü kapatacağım. Hadi bismillah. üç maç, dört beş maç atıp kapatacağım tabii ki de. otuz saniye hemen geç. Bakalım kaç seviye karşımıza gelecek. kırktan yüze kadar kırk iki seviye geldi karşımıza. Ama ayakkabısı güzel ha. Pahalıdır herhalde. Ne kadar paralı lan. Sonra bakarız lan. Gel lan. Oğlum telefondan telefon donuyor işte. Ben donma donmayla daha güzel oynuyorum. Ama video çekerken de fazla donmuyor çünkü. Ee, sen onu çektin, ben de dua et, bende de ilk iki x'i yok. Yoksa yerden gol baba. Bak bütün özel güçlerini kullanmasan da çok pişman olursun. Bak ben sana söyleyeyim. üç sıfır ama onu kullanma. Bak dört sıfır oldu. Yeter. Hadi bak bak hadi. Hadi hadi. O Arjantin'e. Galatasaray, Galata ve Arjantin. G S kazanır ama ben Fenerbahçe'deyim. Yok ama kulüpteyim lan. Galatasaray kulübüne. Galatasaray kulübü yok ki, hepsi bot. O yüzden burası burada da bot olmadığı için yani birkaç bot var da diğerleri hepsi ne bileyim altmış beş elli altı falan seviye. O yüzden. Hadi bismillah. Hadi at. on sekiz saniye var. Ama sen kim beni yemek kim, gel. Gel. Hop. Ama ayakkabısı yüzüne onun bu seviye. Tamam anladık da bunun gücü kaç, arkadaşlar reklam girecek. Evet arkadaşlar yendim, şimdi bakacağım. Bakalım geri geri geri. Şimdi bakalım. Oğlum ben bunu ne yapayım vallahi billahi. yetmiş beş gücünde bir karakter. Ben de ondan iki adım öndeyim. Ama iki seviye. Ayakkabısı buradan gözükür mü? Gözükür mü? Bak.
Evet. Şimdi bak ayakkabılara bir gireyim. Bakalım onun şeyi var mı? Tam seksen beş T L nasıl yatırdıysa bak bu daha güzel bak. En sevdiğim bak retro. Retro bir ayakkabı. Bak burada yüz on dokuz T L ama şeyde çok ucuz. O elmasa basıyoruz ya işte orası. Orada. Bir maç daha da atayım. üç eksi var. kırk beş level, kırk altı level az kaldı lan. Ve kırk. Oğlum karakter özel mi? Bu eskilerin karakteri değil mi? Bakalım kaç ay oynadığını. Ama belki belki be, gücü çoktur. Çünkü eskilerin karakteri olduğu için hafif bir donma var. Gel. Tekrar bir gol attım. Ama belki beni yenebilirsin. Belli olmaz. Bir gol daha attım. Ettik sıfır. Bak bir gol daha atacağım ama telefon internet gitti. Kırmızı şey gelmezse vallahi. Vallahi oyun. İnternet full ama sen bilerek geliyorsun. Bak internetin de yanısındayım. Ama halen da de internet gidiyor. Ama videomuz dört dakika olmuş. Bak bak. Bak. Bak kardeş. Ben de bunu kullanmaz mıyım kardeş? Bak vermesem sen o ikisi, iki, ikisi kullanacaktın değil mi? Şimdi bak dikkat etmeliyim. Kalemden durmam lazım. Belki bundan güven gelmez. Belki bir sürü bak dedi, dediğimiz gibi özel güç kullanabilir. Benim gibi. İyi ki kaledeyiz. Yoksa oraya yerden ben onu. Yanısında reklam girecek. Evet arkadaşlar, reklam girmedi. Nasıl anlamadım ben de. Şimdi bu elmas da boşuna gidiyor. Şimdi bakalım bu altmış dört tam on altı ay. altmış dört gücünde bir üç ama yirmi tane başarı yapmış. Belki on altı, belki birkaç aydır oynamadı. Ne bileyim altı ay oynamış, on ay oynamamış. Bir el daha da atayım. Sonra da videoyu kapatayım. Zaten öylesine dedim ki bir çekeyim. kırk iki seviye ve Arjantin ayakkabı. Bak bu benim eski hesabımda var.
yirmi yedi seviyeydi ne? İşte o. üç maçı da yendik ha. Belki bunu yeneme olabiliriz. Belki Allah bilir. Boyu da uzun ha. Vallahi bak bir tane Kürdistan ayakkabı bende vardı. Bir de Arjantin. Abunun elbisesi full. Aynı o şeyde de var. iki sıfır Galatasaray. Gel buraya. Gel. Hmm. Bekle bekle. Abiyle bir tane vurayım. iki bir. Sıkıntı yok. Gel buraya. Hop. Abile bir tane yerleştirdim. Kalemden uzak durmamalıyım. Oğlum bu lady alın la. Senden güçlü oğlum. Ne diyorsun lan sen? He? Ne ben de be. Yendim. Şimdi çıkacağım ben. Reklam girecek. Evet arkadaşlar, bunu da yendim. Aga elmas vermez zaten dolu. Bakın bu karakterin gücü kaç? altmış altı. Ama sıfır yaptı biliyorum. Toplamış ama. Şimdi hepsini toplasak kırk bir, kırk iki se kaç seviyedir? kırk iki, kırk üç, kırk dört seviyeye yakın olabilir. dokuz başarı yapmışız. Şimdi bak. Bitme bak. Evet. Ama bak bu bittiğinde çok güzel oluyor ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Yani ki bomba bir bölümle karşınızdayım.